Sen abla konuşmaz mı?
Yandan göndereceğim değil mi?
Maşallah gençsin sen maşallah.
Bir kişi daha buraya gelsin.
Çıkartmayalım tamam.
Aynı odadaydı, o psikiyatri tedavisi oluyordu 15-20 yıldan beri. Herhalde bu son aylarda ilacını kullanmadı. Batman'a götürdü, bir haftaya yatırdılar, taburcu ettiler, sonra kontrole gitmedi. Bugün randevu aldım, gidiyor doktora, o köyden geldim gitmemişti. Ona para da vermiştim, yok parası yok.
Parçaladı.
Hepsi kuru kuru.
Kendine zarar verdi peki içeride?
Kendi kendine zarar vermedi. Eşeğe zarar verdi.
Eşyalara zarar vermiş. Çok geçmiş olsun.